Batman on yıl sonra nasıl bir şehir olur?
Vallahi herkes ölecek.
Daha beter olacak değil.
Hmm, daha beter olacak.
Yo, bence güzel bir şehrimiz var. Gün geçtikçe büyüyor.
Gelişmiş bir şehir olarak görüyorum aslında. Çünkü şimdiye kadar gelişmiş, yani büyümüş. on sene sonra daha çok gelişmiş ve daha çok böyle mekan sahibi olmuş bir yer görüyorum.
Bencesi yok. Ben objektif bakacağım olaya. Burada yaşayan, bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak bunu yorumlayacağım. Batman'ın on yıl sonraki durumu on yıl sonraki hükümdarı veya e, yönetene bağlı. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Umudum yok, kötü olacak. Ama her batışın bir rönesansı vardır. Biz de her batışın bir rönesansı olduğuna inananlardanız. Batman on yıl sonra ve bana göre hala Batman e, büyük bir köy. Yeterince gelişmemiş, fikri olarak, zihni olarak. Ee, eğer gelişimi sadece teknolojiden yana bakacaksak evet gayet gelişmiş geçmişten niyazla. Ama gelişimi kabul etmeyen insanlarız. Gelişimi kabul etmediğimiz için on yıl sonrası bunu değiştirir mi bilmiyorum ama ki muhtemelen Y kuşağı giderse daha da gelişmiş olur. Ancak o zamanın hükümdarına, dediğim gibi yöneticisine bağlı.
on sene sonra
nasıl bir şehir olur?
Uzaya çıkarız. Valla çıkarız. Eğer Selo gelirse uzaya çıkarız.
Kim?
Selo. Selo başkan.
Gelirse uzaya çıkarsınız.
Eyvallah.
Çok daha güzel bir şehir olur. Yani bu şu ankinin on katı olur. Her şey daha güzel olur.
Vallahi on sene sonra bence yok olur Batman bu gidişte, bu sıcaktan. <laughs> Vallahi çöl olacak gibi görünüyor sıcaktan. Harbiden çok sıcak abi.
Nasıl yapay zeka gelişmiş olur?
Batman nasıl bir şehir olur?
Abi vallahi bilmiyorum. Sen nasıl olmasını istiyorsun?
Bilmiyorum, sana göre Batman on yıl sonra nasıl bir şehir olur?
Abi vallahi nasıl diyeyim? Şimdi robotlar çıkacak. Ee, ne bileyim, araçlar hepsi elektrikli olacak. Tamam abi, Batman'dan bahsediyorum. Büyük şeyler olacak, binalar olacak.
Abi bence Batman'la gelişmez ya.
Gelişmez? Niye?
Ben öyle biliyorum abi. Herkese göre farklı.
Nave xudê boş. on yıl sonra zaten dünya kalmaz. Bırak Batman'ı.
Batman on yıl sonra. Vallahi abim değişen bir şey yok. Bakıyorum aynıdır.
Hep aynı olur.
Aynı. Devam ediyor. Battıkça da batıyor. Değişen bir şey yok.
Bunu öncelikle Allah bilir. Ee, tabii barış süreci olursa daha iyi olur yani. Ee, bununla ilgili başka büyük şehir olursa daha iyi olur. Bir, özellikle Batman Petrol Spor belli bir yere geldiği zaman bunun e, bunu da yani halk için iyidir, Batman için de iyidir. Ondan sonra e, esnaflarımıza destek verelim. E, Bunun gibi şeylere her şeye destek verelim yani.
Sizce Batman on yıl sonra nasıl bir şehir olur?
Abi ola çok bozulmuş abi ya. Her taraf dolmuş. Kur'an'ıma her taraf vermiş abi. Çok bozulmuş yani, dinden imandan çıkmış. Artık millet para bulmak için herkes hani kimi öldürsem, kimi kazıklasam, kime ne yapsam. Herkes yani on yıl sonra abi herkes zaten Batman halkına bir şey söyleyemiyorsun abi. Kabullenemiyorlar yani ya. Sana o kadar ne söyleyeyim abi.